Herkese yeniden selam arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar yeni bir sunucu tanıtımıyla karşınızdayım. Yanımda Rahman, hoş geldin. Arkadaşlar Rahman'a dedim ki videoya gireceğiz dedim saat 6'da. Rahman da dedi ki tamam dedi abi dedi, girdim ben sese dedi. Ve saat 10 ben yeni geldim. Nasılım?
Tam bir
Amerika'daki OE. Yine son videonda bana atıp tutmuşsun. OE ben senin aklını
Lan beni var ya, sevgilim olsa bu kadar bekle. Arkadaş <laughs> sevgilim olsana lan. Bir aydır video atmıyorsun diyorlardı.
kedi.
Arkadaşlar bir aydır video atmıyorsun diyenlere şunu diyeceğim. Ben diğer kanaldayım, tamam mı? Bak ekrana koydum. Ben oraya video atıyorum. Burası sunucu tanıtım kanalı artık. Ve bugün ilk bir aydan sonra ilk tanıtım sunucu MACESTİER bu arada. Burada Discord var. Oğlum Discord niye açılmadı lan hala?
Oha. Orada MACESTİER Türkiye'nin en iyi tahmin sunucusu.
Rahman'a 5 lira atınca böyle övebiliyor işte.
Para her şey değildir ama. 300 milyon euro koyarak geliyor Aziz Yıldırım.
Tahmin değil mi lan? <laughs> Bakayım.
Parası yatmış. Parası yatmış Masuaku.
Tahmin.
Discord merhaba. Discord.
<clears throat> Discord kapalı.
Açacağım mı artık? Ben VPN'le giriyorum. Arkadaşlar burada <laughs> rütbeler var.
Oha!
Rütbeler köylü Rexay tabi ben artık şöyle hemen YouTuber'ım.
VPN'le girmek suç bir kere.
Yani biliyorsunuz zaten bunu neden söylediysem.
Yok ya. Yok ya.
Aleykümselam Rexay abi. Altın, Tony bilgi, sunucu bilgi. Bunların hepsini, o bu arada gerçek map'imiz burada arkadaşlar. Onda ekrana Azadul Ekber koyacak. Şimdi burada kozmetik var. Kozmetiğe gelelim. Oha bir dakika.
Ananı sikeyim. Ya şakasın ya.
Oha! Ben size dedim oğlum dünyanın en iyi. <laughs>
Ama bunları giyiyorum da bende tekstür pek inil değil ki.
Ben de dedim. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Çıkamıyorum.
Çıkamıyorum.
Shift'e bas, shift'e bas.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar kozmetik kısmı var. Tekstür pack'le ilgili sanırım bir sıkıntı var, bilemedim. Yani tekstür pack'lerin inili ama inilimsi. Yani tam.
Saytımsı bir şey olabilir.
Warp nerede? Warp, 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 warp. Burada arkadaşlar kasa bölgesi bu arada.
Slash Warp'lar yaz.
Şimdi bizde kasa yok. Slash kit yazacağız arkadaşlar. Başlangıç kiti, VIP kitleri. Şimdi YouTuber kiti var mı? Oo! Rama çabuk bak.
Ben geliyorum bekle.
Ya sen iğrenç bir insan olmaya başladın ha.
Arkadaşlar kit yazıyoruz. Başlangıç kiti de alalım. Bize MACESTİER Tony Benoku. Bana neden ben sandık açmak istiyorum.
Tabii efendim.
Kripton sandık verir misin?
Hayır.
SG yazamadım. Kript. Rezil olduk zaten, rezil olduk. Bir daha dönemeyiz bu işin. Bu işin ucundan.
Ay ben yakışık.
Amına koyayım şunu.
MSG yazamadım. Rezil. Rezil olduk. Yeni klavye aldım arkadaşlar. Ama bunun tek özelliği tuşlar basmıyor. Tamam neyse şimdi. Şimdi slash warp niye yazamıyorum ben, sakat mıyım?
Oğlum sakattır.
Slash warp'lar yazacaksın.
Warp'lar mı? Şimdi ışınlanma noktalarında marketimiz var. Oğlum bu... Heh, tamam. Marketi açamıyorum.
John Wick değil mi?
Oo!
<laughs> Niye oturdun? Of bir daha otursana.
Ben market slash market yazınca açılıyor mu? Evet, slash market. Ya kısacası buraya açacaktık. Bir yerinde durur musun? Buna bu komut eklenmemiş büyük ihtimalle. O zaman devam ediyoruz. Warp'lar. Şimdi büyücümüz var. Burada level 1. Bilgelik. Kazandığınız her 30 beceri XP'si için bir Minecraft deneyimi kazan. Oo! Arkadaşlar bu arada gelsene önüme, otursana bir.
Hayır.
Otursana. Bir önüme otur, otur çabuk, otur çabuk. Oo!
La git. Eşek sikmek istemiyorum. Ama sen de zorla kaşınıyorsun, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun ya.
Arkadaşlar bu XP kazandıkça açılıyormuş bu arada. O yüzden bunu es geçiyoruz. Warp'lardan devam. İhale. Arkadaşlar ihale slash ah. Buradan arkadaşlar buraya bakabiliyorsunuz.
Hayır.
Ama benim param Lan altınım 812 olmuş lan.
Ah, yazınca mı ya?
Sadece ah yaz çıkıyor orada. Var, bunu biliyorsun zaten. Demirci.
Demirci. Ben.
O Rahman Demirci. Aa, Rahman gelsene bir, ne atacağım sana.
Lan aşağı düştüm.
Orada dur, orada dur.
Aşağı düş.
Orada dur. Dur.
<gasps>
Ben niye bunların hiçbirini açamıyorum? Demirciye tıklayamıyorum.
Slash demirci yazsana. Böyle bir komut yok.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım hoş.
Slash Rahman ayrınır.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Büyük ihtimal bunları daha yeni yapacaklarımsı.
Hemen
Kasaları biliyorsunuz ama arkadaşlar kasa yok biliyorsunuz ki. Yani bende kasa yok.
hemen sıralamaya bakalım.
Kasa var da. Sıralamada birinci sırada Rexay var burada.
Ben varım tabii ki de birincisi. Burada da ben varım. Ben varım.
Şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Aman Demirci. Harbi lan. Rütbeler. Ha, rütbeleri gördük zaten.
Nereye gittin lan? <laughs> Nereye gittin?
<laughs> Burada da Metin taşları var arkadaşlar. Cuma Metin biliyorsunuz. Şimdi başlayalım kırmaya. Bu arkadaşlar bunu ölsem kırmam bu arada.
Ben onu kırdım lan <laughs> orada, ben birinci sıradayım.
Kanka kıramazsın oğlum. Bakayım bir Rahman. Yo seni geçtiler.
En baştakine gelsene.
Kanka çok yavaş gidiyor bu arada. Yani en baştaki Piti taşı ne?
Peti taşına gelsene. Peti taşı.
Piti.
Bak en başta ben varım.
Sen üşenmeden beni beklerken bunu mu koydun?
<laughs>
Slash arkadaşlar orman yazıyorsunuz ve bir şey çıkmıyor. O yüzden geliyorsunuz.
Slash RTP yazmam lazım.
Hayır gel burada kaptandan gidiyoruz.
Kaptan. Çıkarın beni bu kaptan. <laughs> Tamam, çok kötü.
Rahman bir yere geldim.
Çok kötü bir şakaydı.
Rahman bura...
Hemen yazıyorum.
Oğlum kurt adam. Aa!
Yaşasın ırkımız Çin.
Kabul et.
Benim kafamda niye kraliçe? Sonucudan attı beni. Ha kaynak paketi. Gündoğar. Oğlum bu nasıl bir sit lan? Oha iskelete bak. Kalkanım var mı? Gel giderim buralardan. Onu rahat bırak. Oğlum bura niye böyle böyle tamamen böyle gidiyor mu lan? Ucu bucağı yok. Bana kekstra bana istek atıyor, kabul edeyim mi?
Of. Texture ama çok sigma bir adama benziyor. Bence kabul et. <laughs> Ben niye 11 dakika önce aradım?
Rexay abi kabul eder misin TP'yi lütfen? Çok güzel lütfen dedi lan, ayıptım kabul.
Lütfen. <laughs>
Götünü koru ama. Merhaba Kekstra.
Lan ama bu Metin Taşı'nda beni darp eden eleman döveyim mi bunu?
Merhaba. Gel fotoğraf çekinelim hadi, çok zorla fotoğraf çekiniyoruz.
<laughs> Metin Taşı'nda beni zorbalayan eleman bu.
Takipçilerle zorla fotoğraf. Rahman da. Harbi mi diyorsun?
Valla döveyim mi? <laughs>
Oğlum sen RTP gitsene, buralar çok çirkin.
Baş RTP. Çok garip bir yerdeyim.
TPA ESO. ESO 2011 31 YT.
TP at. Oğlum bura daha kötü.
Aa, Eger beni kovalıyor.
Oğlum burayı nereden buldun?
Bilmiyorum. Ama hepsi oradan mesaj geldi.
Oğlum burayı ne ya? Bana güzel bir... Oğlum gözüm ağrıdı. Bana güzel bir yer bulsana. 4K olan da benim diyeyim de havam olsun oğlum. Bu arada o kanalıma abone olmayan gaydir. Bura güzel bu arada, gel kasılalım. Bura ne oğlum, çöl mü orman mı? Baltam bana ver, baltam geri ver, baltam geri ver.
<laughs> Trade atamıyoruz mu ya? <laughs> Slash trade. Rexay.
Of.
Yazamıyorum. Engelli miyim ben? Gel şuraya al. Gel gidelim.
Bir an alamayacağım diye çok korktum.
Çok korktum vallahi.
Bak bak hızına bak, hızına bak, hızına bak. Bu niye bu kadar yavaş kazıyor?
<laughs> Iy.
Kek sırayı öldürüp eşyalarını alak mı? Dur hemen, dur hemen değil. O ilk onay ver de bana.
Bilmem. Beni Metin Taşı'na zor durumlar yaşatmıştı. Bence yapalım.
Şimdi öyle yaparsak
Kötü YouTuber oluruz.
kötü YouTuber oluruz ama yapmazsak da fakir oluruz. Azat buraları koyma. Şaka şaka. <laughs>
<laughs> Öldürelim koymasın da.
Ya işte ben de onu diyorum aslında, onu yapacaktım da.
<laughs> Bir anda arkamı dönüp dalmaya çalışıyor.
<laughs> Sen dalarsan arkadan gelmek zorundayım. Yapma o yüzden. Çünkü ben Azad'a sadık biriyim.
<laughs> Bilemezsin. Ben alırım.
O sırada İstanbul. Aga ben ne alaka ya?
Dalayım mı lan?
Oğlum seni çiğ çiğ yer o, yapma.
Emin misin?
Ya mal mısın? Biriniz demir, biriniz deri bile değilsin.
Hazır mısın o zaman?
Oğlum AFK adam mal tabi alırsın. <laughs> Adam sonra da AFK'yim yazdı. <laughs> Rahman diyor alırım diyor. Başını alır mısın başını?
Çok VS'ye hazırlanıyorum dur.
Başını da verecek mi? Gel benimle kapış lan gel.
Sen elmas sesin oğlum.
Ağlama lan gel, korkma gel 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 buraya gel. Gel götün yiyorsa gelirsin.
<laughs> Neredesin lan?
Gemlik Belediyesi'ndeyim.
Gemlik neresi amına koyayım ya? Muş'ta mı?
Lan ne Muş'u lan, Gemlik, Bursa, Pezevenk.
Neresi?
Ağaçların orada mısın? Gel.
Gel ne? Nereye geleyim?
Gel.
Karşı yaka geçiyorum ben.
Korkuyor, sudan karşıya geçmeye çalışıyor korkak.
Ben Avrupa yakasına geçiyorum.
Korkak korkak arkandayım korkak. Korkak korkak Gol! Rashica! Beşiktaş 2-1 önde. Arkadaşlar evet Beşiktaş 2.
<laughs> Oo!
Hile yapıyorsun kalkanla. Oğlum iğrenç insansın lan.
Umurum dışı olduğunu söylemiş miydim?
Kaçıyor korkak.
Ölüyorum.
Korkak korkak. Korkak korkak. Korkak. Oo!
<laughs> Of ya.
Oğlum sen bu ara ne
Ayda.
Çok zor ya.
Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ha.
Bu arada sunucuya gelebilirsiniz. IP her şeyi aşağıya bırak. Oo! Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi sunucuya gelebilirsiniz. Artık.
<laughs>
Rahman'ın kafasıyla bitireceğim videoyu. Gerçek Rahman benim arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.